Emlak Konut vatandaşların ev sahibi olmasını kolaylaştıran yeni bir finansman modelini hayata geçiriyor. Kampanyanın adı Yeni Yuvam Modeli. Bu yeni modelle teslimat sırası beklemeden faizsiz, peşinatsız ve ara ödemesiz ev sahibi olmak mümkün. İşte ilk kez devlet güvencesiyle uygulanacak ev sahibi olma modelinin detayları.
Ev hayali kuranlara yeni bir fırsat. Yeni Yuvam modeliyle faizsiz, kredisiz ve ara ödeme yapmadan ev sahibi olmak mümkün.
Gayet güzel bir şey proje.
Projeyi duydum. Ya inşallah iyi olur, güzel olur yani.
Orta gelirli ve alt gelirli gruplar için çok etkili bir proje olduğunu düşünüyorum.
Emlak Konut ev sahibi olmayı kolaylaştıran yeni bir finans modelini hayata geçiriyor. Yeni Yuvam modelinde vatandaşlar teslimat süresini beklemeden ev sahibi olabilecek.
Şu anda TOKİ'nin elinde yapılmış veya yapılmakta olan 23 projede geçerli olan Yeni Yuvam modeli İstanbul, İzmir, Antalya ve Balıkesir'deki TOKİ projelerinde başlatıldı.
Emlak Konut'un hayata geçirdiği Yeni Yuvam döneminde emlak katılımın işbirliğiyle ev almak isteyen vatandaşlara devlet güvencesiyle Türkiye'de ilk kez peşinatsız, ara ödemesiz ve faizsiz bir sistem sunuyor.
Bu Yeni Yuvam projesinin en önemli kısmı faiz yok. Faizsiz, kefilsiz. Aldığınız evi bitmiş projeler de var bunun içinde. Hemen kullanıma geçebiliyorsunuz ya da istiyorsanız kiralama yapabiliyorsunuz.
Yeni model diğer tasarruf finansman sistemlerinden farklı. Çekiliş, sıra veya teslimat süresi olmadan doğrudan konut sahibi olma imkanı sağlıyor. Yeni Yuvam modeli Emlak Konut'un İstanbul, Antalya, İzmir ve Balıkesir'deki 23 projesinde uygulanıyor.
Peki Yeni Yuvam modelinden kimler yararlanabiliyor? Bu projenin avantajları neler ve en önemlisi nasıl bir ödeme planı bizleri bekliyor?
18 yaşını dolduran her vatandaş Emlak Konut'un internet sitesi üzerinden başvuru yapabilecek.
6 milyonluk bir ev buldunuz diyelim ki projeden beğendiniz. Bunu 60 ay vadeyle ödemelerini yapıyorsunuz. İlk 30 ay vadeyi Emlak Konut ve Tasarruf Finansman Şirketi'ne yapılıyor. Bunun taksitleri aylık 150 bin liradan 30 ay ödediğiniz zaman 4,5 milyona geliyor. Diğer kalan tutarı Emlak Konut finanse ediyor. Onu da 30 ay 50 bin TL taksitle 1,5 milyon ödüyorsunuz. Yani burada aldığınız evin bedeliyle ödediğiniz tutar aynı. %7 katılım bedeli ödüyorsunuz. Sadece bir tek bu masrafı var.
Güzel bir şey. İnşallah başarılı olur.
Kredi oldu mu, banka faizi oldu mu o iş olmaz zaten. Dinimize göre günahtır. İnşallah bundan sonra güzel bir başlangıç olur bu.